Çocuklar, Sabah ablanızla Harikalar Diyarında yolculuk sürüyor. Dünyanın en ilginç deniz canlılarının sergilendiği dev akvaryumdan canlı yayın. Dev köpek balıkları canlı yayında. Şaşırtıcı cüsseleriyle dev vatozlar canlı yayında. Bitmedi. İngiliz kraliyet düğünlerine damgasını vuran muhteşem sualtı gösterisi canlı yayında. Korsanların ve korsanlara karşı cesurca savaşan deniz kızlarının baş döndüren danslarından gözlerinizi alamayacaksınız. Heyecanın zirveye ulaşacağı anlara dakikalar kaldı. Çok özel canlı yayın dakikalar sonra Sabah Tümer'le bugün de.
Masko Mobilya Kenti'nin sunduğu Sabah Tümer'le bu.